Herkese merhabalar. Kanalıma abone olmayı ve e, videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu orkidem üzerinden bugün konuşacağım. E, ben bu orkide iki iki buçuk yıldır bakıyorum. E, aldığım yıl kök çürümesi meydana geldi. E, ben çıkartıp herhangi bir kök temizliği e, ya da topraktan çıkartıp orkidenin daha çok strese girmesini istemediğim için saksıda bakmaya devam ettim. Görüyorsunuz bu şekilde güzel hava kökleri verdi ve gelişimi de gayet sağlıklı. Hemen buradaki yaprağa dönmek istiyorum. Burada da yine e, güneş yanığı arkadaşlar mevcut. Bu nasıl oldu derseniz normalde ben e, şu şekilde göstereyim. Pencere kenarına bakıyorum ama balkonumun üzeri kapalı olduğu için bunu diğer odada e, işte bahar ayları artık e, havalar ısındıkça insan bazen unutabiliyor ve ilk <laughs> birinci derece yanıkta çektik bunu. E, geçen yıl ben bunu budamıştım. Bu yıl ancak yan dal verip tekrar gelişimini tamamladı. Burada ise küçük minnacık bir dalımız vardı ama o e, dediğim gibi köklerde çekilme olduğu için tam kendini toplayamadı ve e, yan dalımız orada o şekilde duruyor. Bugün ise bu yan dalımızı budayacağız. Evet, gördüğünüz gibi bugün e, daha önceden dezenfekte ettiğim makasım ile hemen buradan keseceğim. Orkidenin yan dalını ve kendi gelişimine devam edebilecek. Evet, bu şekilde kestim ve alıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. E, öneriniz, sorunuz olursa videonun altında paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.